Dostlar selamlar. Yağmurlu bir İzmir akşamından herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün hafta kapanış videosu ee, geliyor. Yani <laughs> şu an çektiğim video hafta kapanış videosu. Normalde cuma kapanışta paylaşırdım ama bugün cumartesi e, sizlerle olacak. Bu hafta böyle bir değişiklik oldu. E, Cuma günü güzel hareketler vardı. Onlara bakacağız. Endeksi değerlendireceğiz. Genel piyasayı konuşacağız. Birçok hisseyi ele alacağız. Ben bunları yaparken sizlerden ricam da videoyu beğenip kanala abone olmanız. Henüz videoya başlamadan beğeni butonuna tıklarsanız çok mutlu edersiniz bu kardeşinizi sevgili dostlar. Şimdi az önce bir videoda YouTube katılda paylaştım kripto analizleri ve Amerikan piyasaları analizleri. Ee, özellikle A B D tarafında mükemmel dönüşler ve çok güzel işlemler yakaladık arkadaşlar. Ee, ilgilenen varsa Dantes Kulübü'ne dahil olup hem kripto piyasasını güncel olarak takip edebilir hem de A B D piyasalarını güncel olarak takip edebilir arkadaşlar. Her hafta bu videoları güncelliyoruz. Ee, ayrıca iki üç saat sonra da yine orada YouTube katılda haftanın takip listesi yayında olacak. Borsa İstanbul kısa vade takip listemiz. Orta vade listemizi de güncelleyeceğiz. Ne var ne yok bakacağız. Ee, oraya da göz atabilirsiniz. Yine yarın YouTube katılda haftanın tarama listesi yayında olacak ve onun içerisinde geri alım programı yapan şirketleri de kısaca güncelleyeceğiz. Ayda bir çektiğimiz böyle bir video var bildiğiniz gibi. Onu da kısaca güncelleyeceğiz. Ve ee, yine üç günde üç videoyla ee, Dantes Kulübü'nü kapatmış olacağız sevgili dostlar. Twitter'da bugün ve yarın, yani bugünün kalan zamanında ve yarın çok aktif olacağım. Bol bol grafik paylaşmayı planlıyorum. Ee, Twitter'dan ve Telegram'dan da beni takip edip arkadaşlar bunların hepsine erişebilirsiniz. Dantes Kulübü'ne katılmanız lazım. Bunu bir kez daha vurgulayayım. YouTube katıl butonuna tıkladığınızda bir kanala teşekkür kısmı var, bir Dantes Kulübü kısmı var. Videolar Dantes Kulübü'nde arkadaşlar. Finansal danışmanlık için gelen maillerin hepsine de dün dönüş yaptım. Ee, şu an cevaplanmamış bir mail yok. Yani ne eğitim seti için ne e, finansal danışmanlık için. Dantes Price Action eğitim setiyle ilgileniyorsanız ya da birebir portföy yönetimi hizmeti almak istiyorsanız e, mail aracılığıyla iletişime geçebilirsiniz. Açıklamada bütün detaylar yer alıyor arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar. Şimdi gelin hisselere geçelim. Gelin ee, borsamıza geçelim. Tam burada şöyle güzel bir geçiş yapsam mesela çok güzel olacak da. Zaten o geçiş işlerini, editlere, montajlara, programlara bir girsem canlı yayın yapacağım da daha bir türlü giremedik bakalım. Ee, gireceğiz, o da, o da olacak inşallah. Bakalım ne zaman. Şimdi Endeksin şöyle on beş dakikalık bir grafiğini çizmiştim Cuma günü ve bunu sizlerle paylaştım. Bir süre bunu takip edeceğiz dedim arkadaşlar. Yani mükemmel çalıştı açıkçası. Endeks grafikleri zaten çok güzel çalışıyor. Yani şimdiye kadar e, firemiz gerçekten az. E, iyi çalışan grafikler oluyor genelde. Bakın düşüş aşağıdaki bullish order block'tan döndü. E, ve yukarı yönlü sert bir atak gördük. Şöyle bakın, ben grafiği kısaca yorumlayayım size. Burada bir range var. İki tane kutu arasında bir range var. Bu range'in sıfır beş noktası genellikle fiyatı çeken alan, fiyatın biriktiği alanlar olur. E, fiyat geldi, bakın bu range'i çok sert kırdı. Sonra geldi onay aldı ve iki yüz günlük ortalamaya kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Sonra bunun etrafında biraz hareket ettikten sonra geldi. E, sıfır beşi aşağı kırdı. Ve sonra burada bir ikili tepe yaptı bakın. sıfır beşi aşağı kırdı. Düşüşün onayını aldı. Ve aşağıdaki destek seviyesi olan dokuz bin iki yüz yetmiş yediye tekrar dönüş yaptı. Burada devasa bir alım geldi zaten. Ee, buralarda yeni seviyeler ortaya çıktı. dokuz bin beş yüz seksen bir ve dokuz bin beş yüz yirmi beş. dokuz bin beş yüz yirmi beşin ne kadar iyi çalıştığını bakın burada görebilirsiniz. Üzerine geçemeyince aşağı saldık. iki yüz günlük bizi tutamadı ki on beş dakikalığın bu iki yüz, ya işte bu iki yüz günlük değil aslında, dilimiz alışmış. Ee, bu son iki yüz mumun e, ortalaması arkadaşlar. Yani her zaman diliminde o iki yüz mumun ortalaması oluyor. Bu iki yüz tane on beş dakikalığın ortalaması yani. Ee, o yüzden günlükteki ve haftalıktaki kadar önemli değil aslında bu. Ee, grafikte açık bulundu. Yine çalışır yani. Ee, ara ara da olsa. Aşağı kırıldı, kutu aşağı kırıldı, ee, sıfır beş aşağı kırıldı, düşüş onayı alındı, aşağı salındı iyice ve benim dönüş beklentim olan dokuz iki yüz yetmiş yediden biz cuma günü döndük. Ee, buradan hatta dokuz iki yüz yetmiş yedi bandından dönüş beklediğimde söylemiştim. Dönerken bakın likidite alındı, buranın, buranın, buranın likiditesi alındı. Aşağı atılan iğneyle. Bu da benim için çok güzel bir dönüş göstergesiydi. Altında mum kapatmadı. Hocam dokuz iki yüz yetmiş yediden değil dokuz iki yüz altmıştan döndü diyebilirsiniz. E, yorumdur. Ama önemli olan bizim için mum kapanışlarıdır arkadaşlar. Bakın mum kapattığı yer gayet güzel. E, iğneyle milimetrik dönüşler de olabilir. Çok daha güzel gözükür hatta. Ama ben hep size ne diyorum? Çizgisel değil bölgesel bakın. Yani burayı her şey milimetrik çalışacak olarak bakmayın. Bakın sıfır beş etrafında fiyat nasıl birikmiş. Buraya bölgesel bakın ki bölgenin önemini daha iyi kavrayın. Nitekim buradan aldığımız tepki sonrası şu yükselen trendten red yedik. sıfır beş yükselen trend iki yüz günlük fiyat burada bir sıkıştı. Bir akümülasyon var. E, alt zaman dilimlerine insek burada bir range olduğundan eminim yani. beş dakikalığa inelim, bak şu çizgileri kapattım. Tamam mı? Ortalamayı da kapattım. Bak in beş dakikalığa.
Bak burada bir range var, görüyor musun? Bak şurası üst bandı, burası alt bandı, orta bantta şurası belli ki. Yani orada bir birikimimiz var bizim arkadaşlar ve bu birikim ee, bizim yönümüzü belli edecek. Ee, pazartesi günü muhtemel bir yukarı hareket görebiliriz bu e, olasılıklar dahilinde, çünkü şuradaki harekette sanki son olarak bir yukarı evrilme var, bir yukarı ufak bir kırılım var gibi gözüküyor. Bu yükselen trendin artık çok önemli olmayacağını düşündüğüm için bunu sileceğim. Yukarıda dokuz bin beş yüz yirmi beşten önce şu dip de önemli. O yüzden buraya da bir de çizik atmak istiyorum. Şunu klonlayıp şöyle bir çizik de atmak istiyorum. dokuz bin dört yüz altmış dört, arada bayağı mesafe de var. Buralara bir atak gelebilir sevgili dostlar. Endeks tarafında dokuz bin iki yüz yetmiş yedi önemli bir dip seviyesi bence. Çünkü dokuz bin iki yüz yetmiş yedi kaybedilirse ben bullish order block'a kadar geri gelebileceğimizi düşünüyorum. Buradan bir kere döndük. İkinciyi inşallah denemeyiz. E, çünkü ne kadar sık gelirsek buraya bölge zayıflayacak arkadaşlar. O yüzden zayıflamaması temennimiz olur. Şöyle bir endeks grafiğimiz var. Zaten Twitter'da ben seans içerisinde bunu dört beş kere güncelliyorum. Yani her saatte bir, bazen iki saatte bir, bazen on beş dakikada bir mumun önemine göre güncelliyorum ve sizinle paylaşıyorum. O yüzden Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve bütün grafiklere anında erişebilirsiniz. Endekste durumlar şu an bu şekilde. Bu haftayı Ee, ne yapsak, nasıl kapatsak iyi olur. Yani range üstüne dokuz bin altı yüz altmış dokuzların üzerine doğru atabilirsek çok güzel olur bence. Ee, hafta özelinde bence zaten ana seviyeler şu kırmızı kutuyla bu kırmızı kutu. Bunların arasında geniş gitgeller olabilir ama esas seviyelerin ben buralar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yukarıda ve aşağıda. Şimdi hisselere geçelim. Hisselerde en iyisi Tarkim, şaşırtıcı şekilde üç yüz altmış beş T L ama Twitter'da da yine söylediğim gibi ben Tarkim'de şu düşenin net şekilde kırıldığını görmeden ee, konuşmuyorum. Konuşmamak gerek. Tarkim çünkü bu. Adamı yorar. E, kırılım seviyesi güncelde üç yüz seksen T L. E, bu hafta mesela Tarkim bizi çok fazla bekleten bir hisse olduğu için beklentilerimiz de bizim fazla. Ben bu hafta üç yüz seksen T L kırılımı olmasını ve kanal tepesine gitmesini, orayı zorlamaya başlamasını istiyorum ki e, biraz açığı kapatsın Tarkim. Yani bu hafta şöyle yüzde yirmili yirmi üçlük bir hareket Tarkim'de bekleriz eğer gitmek istiyorsa. Öncelik üç yüz seksen T L kırılımı, sonra kanal tepesi olan dört yüz otuz T L'ler Tarkim'de sevgili dostlar. Kanal dibi de üç yüz iki T L, artık inşallah oraları konuşmayız ama diyelim. E, Mekak'tan yani bu hareketi bekliyordum. Katıl hisselerimizden birisiydi zaten. Mekak hafta başında e, piyasa düşerken Mekak ve Çağdaş Cam E, iki tane hafta sonu katıl hissemizde diye paylaşmıştım Twitter'da. Çağdaş Cam haftanın ikinci gününde ya da üçüncü gününde hedefe gitti. Mekag haftanın son gününe kadar bekledi ama neredeyse hedefe gelmek üzere o da. E, şunu sileyim öyle anlatayım şimdilik. Ee, biraz bekletti ama olabilir bunlar. Yeni kısa vade hisseler de işte bugünkü haftanın takip hissesi videosunda yayında olacak arkadaşlar. YouTube katıl tarafında. Ee, Mekak'tan o beklediğimiz hareket böyle bir hareket arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir düşen trend kırılımı, bozmayan bir retest ve bu retest sonrasında bağlayan, yataya bağlanan fiyat en sonunda cuma günü yukarı yönlü patladı arkadaşlar. Ben kırk dokuz yetmiş altılara kadar bir hareket bekliyorum esasında. kırk dokuz yetmiş altı geçilirse de bence artık fiyatta e, ayıların yavaş yavaş sahayı terk edip yerini boğalara bıraktığı bir dönemece giriyor olabiliriz diye düşünmeye başlarım. Şimdilik bence bu hareketler tepki. kırk dokuz yetmiş dokuz üzerinde iş tepkiyi aşar bence. E, Mekag tarafında arkadaşlar. S D T haftayı çok güzel kapattı. Haftalık mum çok güzel. Gerçekten uzun zamandır şöyle bir mum yoktu. Burada vardı ama çok büyük düşüş sonrası gelen yüzde on ikilik bir mumdu. Bugün kendi başına yani yüzde on iki verdi. Ee, ya bu hafta artık çok net bir şekilde kutu üzerine attığımızı görmemiz lazım bence Mekak'ta. iki yüz otuz dört nokta sekiz üzeri kapanışlar istiyoruz arkadaşlar. S D T'de, Mekag değil tabii ki. S D T'de iki yüz otuz dört nokta sekiz üzeri kapanışlar istiyoruz. Destek noktamız iki yüz T L, iki yüz iki yüz bir bandı önemli bir destek noktası. Kutu üzeri kapanışlarda yönümüz tamamen yukarı olacak diye düşünüyorum S D T'de arkadaşlar. Sasa mükemmel hareketi üç doksan dokuz, tam istediğim, beklediğim gibi bir hareket bu da. dört sıfır üç üzeri olsaydı çok daha güzel olurdu. E, ama bu da gayet iyi bir hareket. Çünkü günün en yükseğinde, haftanın en yükseğinde kapattı Sasa. Ee, şimdi olmaması gereken konu pazartesi sert bir satışla başlamamız. Yani buradan yine üç altmış beşlere inmemek lazım. Mümkün mertebe ilk günden dört sıfır üç üzeri kapatıp artık bu kutuyu destek yapmamız lazım. Eğer bunu yapabilirsek haftanın kalanında hedefimiz üst kutu olacaktır arkadaşlar. Şurada biraz git gel yapan bir Sasa görebiliriz. Bakın şurada yaptığımız gibi. Ee, böyle bir durum olabilir yine. Öyle bir durum olursa devasa bir Quasimodo'muz oluşur. Bu Quasimodo'nun da hedefi muhtemelen çok daha yukarılar olur. Sevgili dinleyenler, Mia kırk iki elli dört, Mia da Cuma günü güzel atak geldi. kırk bir otuzu kaybetmiştik, kazandık, bu pozitif. Ee, kırk dört yirmi üzeri bir hafta kapanışı Net bir pozitiflik olacaktı açıkçası. Ee, ama bu da tabii ki kötü değil. Kötü diyemeyiz arkadaşlar buna da. Ee, o sebeple yine Cuma günü geldiği ee, seviyeyi şey diyebiliyoruz, yani idare eder diyebiliyoruz. kırk dört yirmi üzerinde bir kapanışla günü, haftanın ilk günlerinde yine kırk sekiz kırk altıları hedefleyeceğimizi düşünüyorum. Aşağıda kırk bir otuz kırk altmış bandı destek, hatta böyle kırk yirmilere kadar inebilir. Destek ama kırk yirmi altında yeniden haftalık bazda negatife döneriz. Yani bu hafta için negatife döneriz Miatek tarafından. Pegasus'tan güzel bir atak iki yüz altmış altı T L ama Perşembe günü neden bu kadar sert düştüğünü anlayamadığımız Pegasus ee, çok sert düştü. Yani çok iyi açıp çok kötü düştü. Eksi iki yirmi beşlik bir düşüş var ama tepeden düşüş yani yüzde altı buçuk Pegasus'ta. Ya gerçekten çok fazla. Destek noktamız iki yüz elli altı T L, hedef e, kanal tepesi olan iki yüz doksan altı T L arkadaşlar. Pegasus'ta Çağdaş Cam çok güzel hareket yaptı. Ben Çağdaş Cam'ın hareketini çok beğendim. Yani yirmi dokuz seksen altıdan çok güzel bir retest noktası. Bence yeniden yukarı dönme ihtimali, potansiyeli yüksek durumda Çağdaş Cam. yirmi dokuz seksen altı üzerinde kaldıkça bence hedef kırmızı kutu olacaktır arkadaşlar Çağdaş Cam tarafında. Ee, burayı da pozitif görüyorum şu an. Kontrolmatik yirmi sekiz yetmiş dört. Kontrol negatifim. Yani ne zaman düşen kırılır o zaman pozitife geçip geçmemeyi düşünmeye başlarım. yirmi altı T L aşağı kırılırsa negatifin de negatifi oluruz. Ama yani kontrolde şu hareket lazım. otuz altı T L üzeri kapanış lazım haftalık. Ya bu da yüzde otuza yakın yükseliş kolay kolay hani yakın zamanda olacak gibi gözükmüyor. Europower benim son zamanlardaki hayal kırıklığı. Söylüyorum zaten sürekli. Ee, otuz bir elli üzerine atmadan da kısa vadeli bir hareket beklemiyorum maalesef arkadaşlar. Aman siz de görün. Ee, Altınay seksen beş elli beş. Altınay yani bu aralar çok yukarıda iğne bırakıyor. Allah'ım sürekli hapşıracağım hapşıracağım hapşıramadım, bir e, girdim halleri görmeniz lazım. <laughs> Ee, bir türlü gidemedi abi. Yani seksen beş elli bandına yapıştı. Bakın buralara yapıştı. iki yüz günlüklerin de altında kalması iyi olmadı. Ee, yani yavaş yavaş bu durumu negatif okumaya başlayacağım. Bu hafta da e, yön belli etmezse e, artık bunu tamamen negatif okumaya başlayacağım. E, bu hafta artık toparlanıp yukarı gitmesi lazım Altınay'ın. Çünkü beklediğimiz nokta iyi bir nokta değil yani.
Güzel bir noktada beklemiyoruz Altınay tarafında. Ee, ne kadar çabuk yukarı atarsak o kadar iyi. Bence seksen sekizlerin üzeri çok güvenli. seksen sekizlerin üzerine atarsak güzel olur. Ee, kısada da güzel oluruz diye düşünüyorum. Ama aşağıda gelip böyle seksen üçlerin altında bir kapanış alırsak böyle çok hızlı yetmiş sekiz ardından böyle yetmiş bir yetmiş iki e, inebiliriz. O yüzden toparlanmamız gereken noktalarda işte. E, sıkıntılı noktalarda Altınay. O, takibe devam ediyorum Altınay'a. Kısa da bakmıyorum Altınay'a. Daha orta vadeli bakıyorum bildiğiniz gibi. Ee, Onur'un her elli sekiz T L teması şimdilik bir alım fırsatı olarak kaldı. Ee, elli sekiz altı kapanışların ben ekstra negatif olacağını düşünüyorum. Dikkat edilmesi lazım. Normal şartlarda elli sekizlerden de altmış altılara doğru bir hareket gelmesi lazım. Yani gelmemesinin sürpriz olarak karşılanması lazım bence Onur'da. altmış altı otuz üzeri kapanışları da yine pozitif okuruz. Ee, şu an iki seviye önemli yani. Aşağıda elli sekiz, yukarıda altmış altı arkadaşlar. Onur tarafında. Ee, Alfas kırk dokuz doksan sekiz. Alfas haftayı çok zayıf kapattı. Yani Perşembe günü tavana giden Alfas çok kötü bir kapanış yaptı. Cuma günü daha iyi seviyeleri gördü, geldi. Sıfırlık bir kapanış yaptı. Yani şu düşeni kırmamız için bizim elli altmış üzeri kapanışa ihtiyacımız var. Ama bence asıl sıkıntımız bizim elli altı on beşin altında kalmak. elli altı on beşin üzerine atarsak daha güçlü olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Alfas'ta kırk altı doksanda ana destek seviyemiz şimdilik. Astor yüz beş buçuk. Ee, Astor toparlanıyor dedik ama o da kötü kapattı. Ee, çarşamba günkü kötü mumdan sonra perşembe toparlanıyor dedik, kötü kapattı. Cuma toparlanıyor dedik. Ee, yine daha yine şöyle söyleyeyim, çok kötü seviyeleri görse de toparlasa da yine kötü kapattı diyelim. Daha iyi oldu bu cümle. Aşağıda şu an yüz T L, yukarıda yüz sekiz T L seviyeleri var. Yukarıda yüz on buçuğu da önemsiyorum bildiğiniz gibi. Ama bir momentumda bir azalma var yani Astor'da. Ee, bir hevesli bir hisseydi son zamanlarda ama artık yavaş yavaş bozulmaya başladı yani Astor. Ee, o yüzden birazcık daha dikkat etmek lazım. En azından birkaç tane sağlam mum, iyi kırılım görene kadar yüz on buçuk mesela burada bence önemli olabilir. Forte altmış sekiz yetmiş, Forte direnmeye devam ediyor yani kutuda. E, dire-, direniyor şu an, bir direnmesi var. altmış altı elliyi aşağı kırarsak, e, bence artık yükseliş döneminin sonuna geldik diye yorumlanır bu.
Birazcık çakılabiliriz. Ee, ben zaten Forte'de artık mutlaka kar alınması gerektiğini söylüyordum bildiğiniz gibi. Ee, o yüzden bu düşüş beni şaşırtmadı. Yani sonsuza kadar yükselmeyecek hiçbir hisse. Kar almayı bilmek lazım. Hisselere aşık olmamak lazım arkadaşlar. Forte'de onlardan birisi. Ha, döner yeniden yetmiş dört altmışların üzerine atar. O zaman pozitif okunabilir. Ee, ama şimdilik bence negatife yakın ortada seyrediyor Forte. Birleşim güzel gitti, geri geldi. Yine çok iğne bırakan hisselerden birisi oldu. Ama düşüncem aynı, on altı sıfır beş üzerinde kaldıkça yönümüz yukarı. Kutunun üzerine atabilirsek de kutunun üzerinde kaldıkça yönümüz yukarı olacak. O yüzden bu hafta kutuyu zorlamamız lazım. Yani kutu üzeri kapanışlar için bizim yaklaşık yüzde on beşlik bir yükselişe ihtiyacımız var. Yapabiliriz yani, yapamayacağımız bir şey de değil. E, neden olmasın diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Tüpraş çok kötü ya. Vallahi Tüpraş'ın dolar bazlısını göstereyim. Twitter'da paylaştım zaten ama Tüpraş'ın bu kırılımı çok kötü bir kırılım oldu. Sanki üç dolara kadar gevşeyecekmiş gibi, yani dolar bazlı yüzde on bandında bir düşüş. Ee, bu da nereden baksak T L bazlı grafikte Tüpraş'ın kutuya gelmesi demek. Şu kutuya gelmesi demek. Bu kutuya gelirse yani yaralar insanları, güzel de fırsat verir ama zaten ben yüz otuzda da fırsat aslında diyorduk uzun vade için. Ee, abarttı bence. Ya Tüpraş ve Türk Hava Yolları bence büyük hayal kırıklığı oldular. Yani düşüş okey ama bu kadar tepkisiz ve bu kadar e, acizane bir düşüş iyi olmadı. İnşallah bakalım bir toparlanma görürüz ve dolar bazdaki kırılım bir tuzak olarak kalır. Ee, birazcık şeyimiz o, ümidimiz onun tuzak olarak kalmaz. Bu hafta güzel sert bir yükseliş görürsek Tüpraş'tan şöyle yüz otuz beşlerin hatta yüz kırkların üzerine, o zaman ona tuzak diyebiliriz. Aksi halde e, görüntünün negatif olduğu zaten aşikar arkadaşlar Tüpraş'ta. Y E O Teknoloji de son zamanların kötü hisselerinden toparlanamıyor. Toparlanmakta güçlük çekiyor. Doğru düzgün yeşil mum göremiyoruz Y E O Teknoloji'de. Ee, kırk dokuz T L'de kapattık. kırk yedi yirmi sekiz çok önemli destek. Ee, yukarıda altmış bire kadar alanımız var ama e, şimdilik oraya gidecek gücümüz yok gibi. Birkaç tane sağlam muma ihtiyacımız var. kırk yedi yirmi sekiz ana destek. Doğuş iki yüz otuz iki T L. Doğuş'ta da bir sıkışma ve ana bir kutu direncimiz var arkadaşlar. iki yüz kırk beş nokta altı üzeri bir hafta kapanışı yapabilirsek eğer, e, daha doğrusu gün kapanışı da yapsak yeterli. E, önümüz açılır ve üst kutuya doğru iki yüz altmış iki yüz yetmiş bandına doğru bir hareket görebiliriz. Bunun sıkışmasının kırılımı için ise yukarıda iki yüz otuz dokuz T L, aşağıda iki yüz otuz T L önemli seviyeler arkadaşlar. Borusan son günlerin hayal kırıklığı oldu. Yani red yedikten sonra üç gün boyunca düştü Borusan.
Kırılım istiyorduk, olmadı. Ee, yukarıda kırılım seviyemiz dört yüz dokuz T L. Yani Borusan baba artık yap be. Ha, çok o kadar beklettin artık, bu hafta o hafta olsun yani. Bozma artık kendini. Bahane, ya, bahane arayana bahane çok abi. İmamoğlu da Trump da tamam okey haklısın düşüyoruz ama yeter artık yani. Bir toparlanması lazım bence. dört yüz iki kırılımı önce, dört yüz dokuz kırılımı sonra Borusan'da beklemeye devam ediyoruz. C V bu haftanın iyi hisselerindendi ama kutuya değince bozuldu. E, kutu müthiş çalıştı gerçekten. Her seferinde kutu müthiş çalışıyor arkadaşlar. Neden on dokuz elli üzerine atması lazım dediğimi sanırım daha iyi anlıyorsunuz artık. Bakın geliyoruz, on dokuz elli üzerine atamazsak bunlar tepki olur diyorum. Bak geliyoruz bam. Geliyoruz bam. on dokuz elli üzerine atmamız lazım C V Enerji'de dostlar. Ve Aselsan. Aselsan'da da kırılım gelmedi. Sakin olalım demiştik. Nitekim eksi üçlük mumu kafamıza yedik. Yukarıda yüz yirmi üç nokta iki, aşağıda yüz on üç nokta dört arkadaşlar. Seviyeler mükemmel çalışıyor. Harika çalışıyor. Ee, kırılım gelene kadar, yön belli olana kadar da muhtemelen çalışmaya devam edecek. Net kırılımlar, güzel mumla net kırılımlar bence yönü belli edecek arkadaşlar. Aselsan'da takibe devam ediyoruz. Birkaç hisse daha. D M R G'de on sekiz kırklara geldi. Bizim geri alım programı çerçevesinde takip ettiğimiz bir hisse. Bu haftanın yıldız hissesi bence. Haftalık yükseliş yüzde yirmi sekiz altmış beş. Bizim toplam ka-, karımız yüzde kırklara ulaştı. Mükemmel bir hareket gerçekten. Geri alım videolar için katıla bekleriz. Çok temiz hareketti. Ee, Binho'dan çok güzel hareketler geliyor. Ben Binho hareketini kaçırdım şahsen. Yani güvenemedim Ee, Binho'ya çok. Ama kırılım, retest ve sonrasında güzel gitti. Aslında tekniğe uygun da gitti. Ee, kutuya geldi, red yedi, sonra bir geçti. Hani her şey güzel ilerledi. Artık şu kutu destek bakın. üç yüz yirmi sekiz T L'de ana direnç, e, Binho için. Pasifik bam bam gidiyor. Bu Pasifik nerede duracak çok merak ediyorum. Yani çok sert gidiyor. Ee, şurası da çalıştı bakın. Güncel durumda kanal orta bandı desteği kırk altı altmış altı. Kanal tepesi elli T L arkadaşlar. Pasifik'te. Sonrasında Smart Güneş fena olmayan bir mumla haftayı kapattı. Burada da e, şöyle ki kırılım böyle otuz dört altmış otuz dört altmış üzeri kapanışlar bence önemli olacak arkadaşlar Smart Güneş'te. Bu hafta onları takip edebiliriz. Alves'in kapanışı kötü. Çünkü kutudan red yedik yine. otuz bir doksan altı kutu üzeri kapanışlar lazım arkadaşlar Alves'te de. Ee, Türk Hava Yolları Yatay devam ediyor abi Türk Hava Yolları. Yaptığı hiçbir şey yok. üç yüz kırk T L üzeri kapanış gelmeden Türk Hava Yolları'na boşuna bakıp zaman kaybetmeye gerek yok. Kısa vadede de üç yüz on altı T L bakılabilecek bir seviye. Hareket çok yataya bağlı. Hareketin artık toparlanması lazım. Bir altmış dört otuz üzeri kapanış görmemiz lazım. Bir iki tane sağlam mumla bu hallolur aslında ama biraz geri planda kaldık arkadaşlar burada. Sonrasında bakıyorum başka ne var? Ya Kuzeyboru soruyorsun ama burada üç kutu var. Bu kutular geçilmedikçe hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yani en azından sırayla geçilmeden bak. Red, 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 red. Yani son bir buçuk haftada beş kez kutudan red yemiş. Bu kutu üzerine geçsin. Ondan sonra üst kutuya kadar beklenebilir ama ya bu kutu altındayken tamamen negatif. Şunun altındayken orta negatif. Bunun altındayken negatif. Bununla geçerse artık yavaş yavaş pozitife geçer yani. Emkel sorulmuştu. Emkel grafiğim vallahi güzel çalıştığı için ben saldım Emkel'i. Çok güzel kar bıraktı sağ olsun Emkel. Ee, şöyle söyleyeyim, kırmızı kutu üzerinde kaldıkça yön yukarı olur. Klasik bir Fibo çizelim şöyle bakın. Ee, hedefine bakalım. Hedeflerde şunlar bak, yirmi altı elli, yirmi sekiz otuz dört, otuz bir sıralı hedefler bunlar. Bunu sileyim ki ya da dursun hadi, bu zaten benim çok bakmadığım bir şey son zamanlarda. Mavide kırılım bekleme devam ediyoruz. yetmiş iki doksan beş çok yatay, çok yerinde sayıyor. BİM'i unutmayalım. BİM soruluyor. Ya BİM'de de ben bu kutu hareketini açıkçası bayağıdır bekliyordum. Yani bu hafta gelir net diye düşünüyordum ama gelmedi. Ya BİM'de kutunun üzerine atmamız lazım. Kutu üzerine atamadıkça bence e, BİM tam manasıyla toparlanamayacak. Kısada şöyle bir dört yüz yetmiş sekiz T L gibi bir direnç yaptık. Ama an-, ana nokta beş yüz on sekiz buçuk üzeri kapanışlar. Ya BİM iyidir yani. Bence BİM'i severim. Bekletsin, bekleriz BİM'i. Sorun değil benim için. Başka Koç Holding kötü kapattı. yüz kırk yedi nokta altı. Gerçekten kötü kapatış. Destek uzun zaman sonra kırıldı ve net bir şekilde kırıldı yüz kırk dokuz nokta bir desteği. Ne olacak merak ediyorum. Yani, e, normal şartlarda böyle yüz otuz beşlere kadar geri çekilme beni şaşırtmaz. E, inşallah bu da bir tuzaktır da yukarı döner yeniden, yoksa negatif. Anadolu grubu bence çok güzel bir destek noktasına geldi. Bunu sildim sonradan ama şöyle burası, hadi şöyle çekeyim direkt. Güzel bir destek noktası, iki yüz yetmiş iki yüz seksen bandı güzel bir destek noktası, yine tepkiye müsait. Çelebi üç binlerin de altına gelmeye başladı. üç bin elli beşte kırıldı. Yani Çelebi'den çıkış noktamız muazzam iyiymiş. Çok iyi noktadan çıkmış Çelebi'den. Ee, nokta atışı bir hareket. Ee, Limak otuz bir T L, Limak da yavaş yavaş geri geliyor gibi. Aşağı kutuya yeniden gelirse bir fırsat olabilir. Kısa vadeli. Yoksa Limak'ta yeni işlemleri bayağıdır almadığımı, şu muhtemel dip diye aldığım noktadan pozisyonlarımın yarısını şu bölgeden boşalttığımı, kalan yarısı için de kırılım ve kırk dokuz on sekiz beklediğimi söylemiştim. Yani uzun vadede beklerim çünkü zaten Problem yok artık benim için orada. C V K madende kırılım gelmediğini iğnelemiştim. Çok sert geri geldik bakın. Acele etmemek lazım. Hep söylüyorum. Kaçmıyor hiçbir şey arkadaşlar. Bakın kırılım yok. Ee, geri gelirse retest on elli civarı. Ee, Türk Traktör yeniden yedi yüzlerin altına inmiş. altı yüz seksen dört, altı yüz elli dokuz T L destek seviyesi. yedi yüz elli altında negatif, yedi yüz elli üstünde pozitif bakıyorum ben birazcık şeye, Türk Traktör'e. Onun harici şimdilik bu kadar arkadaşlar. İsteklerinizi mutlaka yazın. Çünkü çok grafik bakacağım Twitter'da. Ee, orada değerlendiririm isteklerinizi. O yüzden isteklerinizi yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.